Paylaşmaktadır. Savunma sanayiden uzay teknolojisine, yeraltı enerji kaynaklarından ilaç sanayisine kadar bugün artık devletimiz bulunduğu bölgenin en güçlü devletlerinden biri haline gelmiş ve dışa bağımlılığımız giderek azalmıştır. Bizler de yerel yönetimler olarak halkımızın talep ve ihtiyaçlarını karşılamak, onlara hizmetin en iyisini sunmak için istişareye büyük önem veriyor ve şehrimizi ortak akılla yönetme noktasında gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. İnsanlık medeniyetinin başladığı, Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehrimiz Malatya'mızı sizlerden aldığımız misyon ve vizyonla muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarma hedefi doğrultusunda yarınları hazırlamanın heyecanıyla bütün hemşerilerimizin adına bir kez daha saygılarımı sunuyorum. Ruhumuz şad olsun Aziz Atatürk.